Üç oldu oldu.
Buyurun.
Evet, bu sağlıyor.
Gördüğünüz gibi
Şu anda lastiğin içinde.
içinde. Lastiğimiz gördüğünüz gibi taktığımız yer burası.
Su kaçırıyor. Şey, hava kaçırıyor.
Evet, Çeviriyoruz, çeviriyoruz.
Dur abi, nerede?
Burası.
Buyurun.
Şu anda kaçıyor.
Şu anda güzel. Ama daha büyük bir şey deneyebilir miyiz? Bu sağ usta. Bu sağ
Şu anda o da bunun bir kademe büyüğü.
Evet.
Evet.
Şuradan deniyoruz. Denemiyoruz.
Ama girmiyor. Evet, oraya yama var, o yüzden girmiyor.
Arabada levye var. Levye. Dur. Levyeyi getirirsin.
Alo. Ha.
Lastiği ya patladı ya.
Evet, devremize girdi. Evet, hemen yardımcı
Burası. Anladım.
Bura, bura.
Tamam hadi.
Güzel.
Tamam. Test edilmiş ve onaylanmıştır. Gördüğünüz gibi lastik kama aletleri.